Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülçin. Bugün ŞOK 28 Şubat 2024 kataloğunun çarşamba indirimlerine göz atacağız. Kataloğun çeyizlik bölümünü ele aldık. Hadi başlayalım. İlk olarak VIP Ahmet'ten organizerli kahvaltılık 7 parçası 189 lira. Yine VIP Ahmet'ten vakumlu saklama kabı 3 litrelik 59,95. VIP Ahmet'ten devam ediyoruz. Oval kahvaltılık 200 mililitrelik adeti 12,95. VIP Ahmet vakumlu saklama kabı 2 litresi 49,95. Yine VIP Ahmet'le karşınızdayız. Vakumlu saklama kabı var 29,95. VIP Ahmet vakumlu dikdörtgen saklama kabı 49,95. Yine VIP Ahmet vakumlu saklama kabı 1 litrelik 37,95. VIP Ahmet vakumlu saklama kabı dikdörtgen 54,95. VIP Ahmet'ten hamur leğeni 7 litrelik 109 lira. VIP Ahmet mini organizer kapaklı plastik raf şeffaf füme renginde 79,95. VIP Ahmet mini organizer kapaklı plastik raf şeffaf füme 49,95. İkili Amerikan servisi çapı 32 santim 125 lira. Yine VIP Ahmet'ten çırpıcı, kaşık, kepçe, spatula, kevgir takımın adet fiyatı 32,95. VIP Ahmet dikdörtgen baskılı tepsi 34'e 46 159 lira. VIP Ahmet'ten devam ediyoruz. Süzgeçli saklama kabı var. Adeti 109 lira. Katlanır süzgeç huni saplı katlanır süzgeç, katlanır pirinç süzgeci yuvarlak, oval, kare şeklinde adeti 32,95. Ecem peynir kabı rengi bakır adeti 42,95. Katlanır süzgeç kesim panosu ile birlikte adeti 74,95. Katlanır badye kesim panosu tabaklık adeti 109 lira. Kaymaz raf örtüsü 99,95. Yui elektrikli gıda paketleme vakum makinesi 2 yıl garantili arkadaşlar 349 lira. Gezer kadın ve erkek terlik çeşitleri, kadın beden 36-40 arası, erkek beden 40-44 arası, adeti 59,95. Penti termal tight renk siyah, bedeni 1, 2, 3, 4 şeklinde arkadaşlar 129 lira. Uyku çorabı farklı renk seçenekleriyle birlikte 27,95. Via Ahmet altılı elbise askısı 39,95. Kadın peluş çorap 36-40 numara aralıklarıyla farklı desen ve renk seçenekleriyle birlikte adeti 29,95. Kurulama havlusu var arkadaşlar 30'a 50 santim %100 pamuk adeti 59,95. Yüz havlusu simli bordürlü %100 pamuk 50'ye 70 santim 79,95. Yine VIP Ahmet'ten Junior yeni nesil temizlik seti 369 lira. İkili el havlusu simli bordürlü %100 pamuk 30'a 30 santim 59,95. Tek bant terlik kadın ve erkek olmakla birlikte kadın bedenleri 37-40, erkek bedenleri 41-44 arası 99,95.
Kadın ve erkek sneaker çorap üçlü paket siyah renginde ve %100 pamuklu 39,95. İkili kadın çizgili çorap tamamen pamuklu arkadaşlar 39,95. Kürklü ev botu var, bedenleri 37, 38, 39, 40 aralıklarıyla 119 lira. Kadın pijama takımı 349 lira. Natural hasır sepet küçük boy 8'e 16 santim 59,95. Kadın gondol ev terlikleri bedenleri 37 ile 40 arası 99,95. Natural hasır sepet büyük boy 69,95. Natural hasır sepet orta boy 69,95. Natural hasır sepet küçük boy 59,95. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yoruma ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.